Merhaba arkadaşlar, ben Gülten G A Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us adındaki e, bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu duymuşsunuzdur elbet. Ben size konuşacağım. E, bu oyunu bileniniz biliyoruz zaten. E, bir ara çok oynandı. Evet. Şşş, başlıyoruz arkadaşlar. Ben masumum. Bir tane de imposter, yani e, şey var. Katil var. Ben şimdi bu arkadaşlar, bu oyundaki amaç katilleri bulmak ve oyundaki bazı görevleri E, halletmek olacak. Hani oyunumuzun ana amacı bu. Şimdi bakıyoruz. E, görevler var etrafta ufak tefek. Onları yapacağız. Tabi bulabilirsek o da. <clears throat> Görevlerin olduğu kısım genelde sarı olarak gözüküyor. Ben genelde harita harita kullanmıyorum oyunda. Evet, yardırıyoruz. Anam, biri öldü. Yo. Biri is- şey ispiyonladı. Biri kırmızı çıkmış arkadaşlar. Kırmızı ölmüş sanırım. Muhtemelen öyle düşünüyorum. Bakalım ne diyorlar. Bir şey diyen yok. Yazdı biri. Hmm. Ben kahverengi diyorum. Yapıştır. Tamam, ben verdim arkadaşlar. Şimdi diğerleri veriyor. Hmm. Kaldı geriye yeşille turuncu. O yeşil de verdi, geriye kaldı turuncu. Hadi o da versin. Oyunu kim verecekti? Verdi. En çok mavi çıktı arkadaşlar. Mavi birisi şey vermiş. Maviye attık. Ve bakalım. Imposter o muymuş? Değilmiş. Bir kişi var çünkü hala. Evet, yardıralım abi. Ben beyaz beyazdan şüphelendim biraz ama uzak durun. Uzak durun lan benden. Herkesten şüphelenmem lazım. Git lan yanımdan. Yeşilden şüphelendim. Çünkü yeşil şu an olduğu yerde durmuş. Beyaz. Beyaz git. Beyaz git. Beyaz. Beyaz. Git lan beyaz. Beyaz ne burada pusmuş? Ne oldu abi? Evet. Beyaz ya da yeşil diyecektim de beyaz diyeyim arkadaşlar. Sen bakalım ne olacak. Bakalım kimmiş katil. Biri daha ölmüş. Hmm. Beyaz diyor herkes. Peki. Ah. Bence de beyaz çünkü e, rapor eden yeşilmiş. Demek ki yeşil orada olduğuna göre, rapor ettiğine göre beyaz çık beyaz diyor yani kısacası herkes. Yeşil de beyaz diyor. Turuncu soru işareti koymuş neyse. Evet. Tamam, geriye yeşil, turuncu, pembe ve kahverengi ve beyaz kaldı. Vermeyen bir de yeşil. Yani yeşilden rapor etmiş. Neyse. Hadi ya, videonun süresi uzasın istemiyorum. Tanıtım olarak çekiyorum ben bu oyunu zaten. Seri yapmayı planlamıyorum. Yani tabi isteğinize bağlı arkadaşlar. Geriye yeşil ve mavi ve şey, yeşil, mor ya da pembe neyse artık ve kahverengi kaldı. Hadi. Come on. Evet.
Abi arkadaşlar verince ben onlara oylarını verince ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar oy verildi. En çok kime attık? Kimseyi. Evet, kimse atmadık. Bulamadık çünkü yok yani, yine aynı şekilde imposter bir tane. Ve çok az kişi kaldı. Ee, video kapalıyken biri çıktı. Bırak la peşimi. Bırak la peşimi. Ha, adam, adam ol. Hmm. Burada görev var mı abi? Yok. Peki. Yardıralım abi biz. Yardıralım. Yardır, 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 yardır. Bir şey var mı burada? Yok. Aşağı kısımda var mı? Aha var. Hmm. Ha dur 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 dur, dur. Tamam. Tamam. Yaptım. Aşağıda da bir tane varmış. E, hemen. Daha da aşağıda. Ayda öldüm. Öldüm arkadaşlar. Neden? <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle yani. Şu an e, katili bulmaya çalışıyorlar. Ben ölen kişi yalnız görmedim, evet. Bakmadım hiç. E, ve arkadaşlar burada hani yazdığınız yorumlar artık hep şöyle. Mesela sağ yazalım buradan. Gözükmüyor. Attım bakın. Gözükmüyor. Eee, herkes verdi. Kime verdi abi? Ben öldüm onu diyeyim. Kahverengi büyük ihtimalle suçlu benim için. Herkes oyunu verdi. Kahverengi kaldı. Onların da oyunu gördükten sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Hadi. Hadi kahverengi ver oyunu. Hadi. Bu ne? Who is the imposter? Imposter kim? Çevirince öyle oldu sanırım. Hadi lan kahverengi. Evet arkadaşlar, kahverengiye fazla oy çıktı. Ee, ve ne oluyor? Hadi lütfen kahverengi olsun. Ben unuttum cidden kim olduğunu. Attılar. Evet arkadaşlar, kazandık. Ölmeme rağmen kazandık. Evet, geri çıkalım abi şimdi. Ee, çık ha. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Bir yerden bu videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Aşağıdan beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumda görüşürüz unutmayın. Seri olmasını istiyorsanız yine beğenip yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.